Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Burada Minecraft'a geliyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oynuyoruz. Evet, Minecraft'ın açılmasını bekliyoruz arkadaşlar yine. Evet. Şimdi Minecraft'ımız açılıyor. Evet, video like atıp kanalımıza abone olup ve bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen bunları yapmayı unutmayın ve videoyu on bin like geçerse beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Hadi bakalım, bunları sizden bekliyorum. Ve bu kanalımıza abone olup ve bildirimleri açın. Unutmayın. Evet. Oradan şeylerimiz var benim arkadaşlar. altmış üç tane dünyam var. Bunların birisine gireceğiz işte. Öyle. Evet, sahil köye giriyorum dedim arkadaşlar. Sahil köye giriyoruz. Oyun beta. Çok güzel bir oyun arkadaşlar Minecraft. Siz de oynayabilirsiniz. Hadi bakalım. Şuradan şöyle. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şöyle oh. Oyna. Evet arkadaşlar. Şöyle biraz oynatalım o bize. Çıldırsın mı o bize? Evet arkadaşlar, tamam. Zaten oldu. Yükleniyor. Dünya oluşturuluyor diyor. Beta hakkında bizimle sohbet etmek ister misiniz <laughs> diyor. Drone G G. Yeni bir özellik için harika bir fikrimiz var. Evet arkadaşlar, bilmem ne bir şeyler diyor işte. Beta sorunu. Neyse, boş verin arkadaşlar. Şimdi oyun girilsin bakalım. Ben böyle giriyorum oyuna. Evet, şimdi giriliyor. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Lütfen bunları yapmayı unutmayın. Hadi bakalım. Girildi. En son sizlerle bunu yapmıştık. Bunu buradan bir çıkalım. Zombileri koyalım arkadaşlar. Zombi, zombi. Değişik değişik zombiler koyacağım. Zombi, zombi. Şöyle. Domuz zombileri hiç sevmiyorum. Bir de şöyle normal zombi. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar çıktı. Küçücük zombi. Hayır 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 hayır. Küçük adam sen kime saldırıyorsun? Küçük adam. Arkadaşlar küçük zombilere küçük adam diyorum. Evet. Şimdi bakalım.
Evet. Ve biz gece olmasını her zaman sağlamayız ve açık tutabiliriz. Arkadaşlar dinlemeyin siz onları. Ulan hayatta kaldınız değil mi? Ya yemeğimiz tam, zümrütümüz tam. Ve çalışanımız Mahmut. Adı öyle olsun değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Bu köyümüzün başçısının adı kim olsun? Hadi bakalım. Yorumlara yazın. Evet. Şöyle hmm, geçelim şuraya. Hemen hayatta kalmaya geçiyoruz. Evet, oluyor. Hayatta kalmadayız. Gayet iyi. Çok iyi. Evet. Kötü kötü eşyalar. Şuraya sandık koysaydık keşke. Neyse arkadaşlar. Şöyle kılıcımı koyayım arkadaşlar. Allah herhalde şey var. Enderman var. Evet. Ben koyarım şöyle. Güzel oluyor mu? Yorumlara yazın. Of. Bence efsane oluyor. Of. Evet. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Koyarsak iyi. Fena olmaz. Portalımız da iyi. Şuralara da koyalım. Şöyle koyalım. Ve şuna da arkadaşlar. Şöyle nasıl koyalım? Arkadaşlar.
Hiçbir şekilde. Hatta domuz yiyeceğiz. Geliyorum. Aha geldi. Gel lan buraya, senin kafanı kıracağım var ya. O da bana bir şey diyecek zorunda. Öyle böyle herhalde. Neyse senin biraz arkadaşlar. Aynen. Kolay arkadaşlar. Gidiyor öyle şey yapıyor. Şöyle kıyafetlerimizi şöyle yerleştirelim. Evet, şöyle arkadaşlar. Hiç korkmuyorum en azından. Çünkü çok kolay öldürülüyor. Bu arada büyülü deri şey çıktı. Neydi? Deri zırh. Heh, tamam, zırhımız yerine geldi. Çok güzel de oldu yani. Yorumlara yazın nasıl oldu bu arada. Hadi bakalım. Sizlerden bekliyorum. Şöyle biraz aşağı inelim. Evet, bakalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu zümrüt blokları ne yapacağım? Zümrüte çevireceğim. Ne yapabilirim? Evet. Aynen. Yorumlara yazın. Çeviriyorum. Evet arkadaşlar. Az kaldı. Bunlar da sondu. Evet. Şöyle alıp koyalım. İş biraz karnım acıkmış, en sonunda pastayı yiyeceğim. Evet. Çok karnım doydu var ya. Öyle böyle değil. Ay, zırhlar da sıktı artık ya. Bu neymiş? Adamım iyi mi? Robotum iyi mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Şöyle. Varmış. Koydum. Köylü evine gireyim. Oh vallahi çok güzel. Vallahi çok güzel. Burada köylüler nerede? Yürü lan. Köylüler Ama çoğu arkadaşlar gitti o köye. Ve kanalımıza abone ol değilseniz abone olup ve bildirimleri açın arkadaşlar. Hadi bakalım. Videonun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olup ve bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım, bunları sizden bekliyorum. Görüşürüz arkadaşlar ve ondan önce köyü göstereyim size. Bakın köy böyle bir yer. Evet. Sahip köyü oynadı. Bilmiyorum. Arkadaşlar. Bye bye.